Herkese merhabalar. BİM marketlerin aktüel kataloğunu birlikte inceleyelim. Harika ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak ayakta cam kase setiyle başlayacağız. Setin fiyatı otuz beş T L. Emsan markasına ait şık görünüşteki çelik tabanlı çaydanlığın fiyatı ise yüz kırk dokuz T L. Ahşap kapaklı kavanoz seti de var. Fiyatı yirmi beş T L. Paşabahçe markasına ait altı parça oluşan şık görünüşteki çay bardağı setinin fiyatı yirmi beş T L. on üç parça oluşan çini desenli renkli çay setinin fiyatı kırk T L. Farklı desen seçenekleriyle altı parça oluşan karma pasta takımının fiyatı seksen T L. Paşabahçe marka altı parça oluşan meşrubat bardağı setinin fiyatı elli T L. Baton kek kalıbının fiyatı otuz yedi elli. Emsan markasına ait yirmi dört santim ebatındaki döküm kek kalıbının fiyatı yetmiş T L. Nehir marka beş parça oluşan kepçe kevgir takımının fiyatı yetmiş T L. Metal ceviz ve fındık kıracağının fiyatı ise on iki elli. Sizler ricamız lütfen videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. altı parça oluşan Paşabahçe marka ince belli çay bardaklarının fiyatları on iki elli. yirmi sekiz santim ebatındaki döküm granit kare şeklindeki ızgara tavanın fiyatı doksan T L. Paşabahçe markasına ait kahve yanı su bardağı seti de var. Setin fiyatı kırk T L. İki parça oluşan bölmeli saklama kaplarının fiyatları kırk dokuz doksan. iki litre kapasiteli çift katlı çelik termosun fiyatı doksan T L. Paslanmaz çelikten rendenin fiyatı otuz T L. Şarjlı otomatik olarak kullanabileceğiniz damacana su pompasının fiyatı yetmiş T L. Oturma minderinin fiyatı ise kırk T L. Gerçekten harika ürünler var. Video içerisindeki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyoruz. yüz çarpı iki yüz santim ebatındaki Store Zebra perdenin fiyatı yetmiş beş T L. A B S küçük boydaki valizin fiyatı yüz T L. A B S orta boydaki valizin fiyatı ise yüz on T L. Farklı renk seçenekleriyle üç katlı saklama kaplarının fiyatları altmış beş T L. Mermer desenli mutfak tezgah üstü yapışkanlı folyonun fiyatı altmış T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan yumurta zamanlayıcının fiyatı on T L. dört parça oluşan pembe çizgili baskılı hurç setinin fiyatı kırk dokuz doksan. Işık sensörlü termometreli dijital masa saatinin fiyatı kırk T L. üç parça oluşan kaşık spatula maşa setinin fiyatı yirmi iki elli. altı yüz elli watt çalışma gücüne sahip Fakir marka elektrikli süpürgenin fiyatı yüz doksan dokuz T L. Dijital banyo halısı ve klozet takımının fiyatı altmış T L.
dört parça oluşan dekoratif silikonlu klen iç yastıkların fiyatı kırk dört doksan. Paslanmaz çelikten sarımsak ezici aletin fiyatı on T L. Sürbise sürmene bıçağının fiyatı on beş T L. Akıllı sırt çantasının fiyatı yüz T L. Kedi köpek kovucu aletin fiyatı elli beş T L. Pil ile çalışan mini boydaki mikserin fiyatı on beş T L. Termo kırmızı renkteki piknik çantasının fiyatı altmış beş T L. Telefon tutucu prizin fiyatı beş T L. yüz çarpı yüz yirmi santim ebatındaki kaymaz taban özelliğine sahip yolluk'un fiyatı otuz beş T L. Farklı renk seçenekleriyle banyo havlusu takımının fiyatı yirmi beş T L. Çok fonksiyonlu soğan sebze dilimleyici aletin fiyatı yetmiş beş T L. üç katlı sızdırmaz özelliğine sahip yemek termosunun fiyatı kırk T L. yüz çarpı yüz otuz santim ebatındaki vakumlu hurçun fiyatı yirmi T L. Buharda sebze pişirme haşlama aparatının fiyatı yirmi T L. elli çarpı seksen beş santim genişliğe sahip Sofi havlu setinin fiyatı otuz beş T L. on iki parçadan oluşan ahşap görünümlü plastik askıların fiyatları yirmi yedi elli. Farklı renk seçenekleriyle yüzde yüz pamuktan dört parçadan oluşan bornoz setinin fiyatı yüz yirmi T L. beş parçadan oluşan çaydanlık içi süzgecin fiyatı dört doksan. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan salça makinesi ev tipinin fiyatı yüz T L. Farklı renk seçenekleriyle banyo havlu takımlarının fiyatları yirmi beş T L. Bölmeli beslenme kutusunun fiyatı ise otuz dokuz doksan. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. üç parçadan oluşan on altı on sekiz yirmi santim ebatındaki tava setinin fiyatı elli T L. Granit sık dilimli kek kalıbının fiyatı altmış T L. Singer marka el dikiş makinesinin fiyatı elli T L. Silikon yanmaz yapışmaz fırın eldiveninin fiyatı yirmi altı elli. Pratik dolma biber kaba koyacağının fiyatı yedi elli. on sekiz parçadan oluşan meşrubat ve kahve yanı bardak takımının fiyatı seksen T L. Metal tutacaklı lüks bambu kesme tahtasının fiyatı yirmi T L. Paslanmaz çelikten sarımsak ezici aletin fiyatı on beş doksan. Emaye közmatik közleme tavasının fiyatı on yedi elli. yirmi beş santim ebatındaki farklı renk seçenekleriyle spatula çeşitlerinin fiyatları on T L. A B S büyük boydaki valizin fiyatı yüz yirmi T L. Çok şık görünüşe sahip ahşap kahvaltılık sunum setinin fiyatı yetmiş iki T L. on iki litre iç hacmine sahip pedallı krom çöp kovasının fiyatı altmış T L.
yüzde yüz pamuktan yüz seksen çarpı iki yüz otuz santim genişliğe sahip kaymaz koltuk örtüsünün fiyatı kırk yedi T L. Raf altı kağıt havlu askısının fiyatı on yedi T L. yüz çarpı yüz doksan santimlik genişliğe sahip keten plesi tülün fiyatı elli altı doksan. Beyaz renkteki çölmek cezvenin fiyatı elli T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. üç parça oluşan cam bambu kapaklı kavanoz setinin fiyatı kırk iki elli. Pudra renkli yüz altmış çarpı iki yüz yirmi santimlik genişliğe sahip leke tutmaz özellikteki dersiz masa örtüsünün fiyatı otuz yedi T L. Farklı renk seçenekleriyle elli çarpı seksen beş santim genişliğe sahip dört parça oluşan Softy havlu setinin fiyatı yirmi yedi elli. Silikon kavanoz ve kapak açacağının fiyatı yirmi üç elli. iki yüz elli milim kapasiteli iki parça oluşan cam baharatlıkların fiyatları on iki elli. altmış çarpı yüz santimlik genişliğe sahip dijital baskılı kaymaz taban yollukların fiyatları elli T L. Yumurta pişirme haşlama cihazının fiyatı altmış T L. Ördek çocuk su sebili artı bardak takımının fiyatı altmış iki T L. Sinbo markasına ait el mikserinin fiyatı yetmiş T L. Sinbo marka elektrikli cezvenin fiyatı otuz altı T L. Elektrikli kahve makinesi cezvenin fiyatı otuz yedi T L. Lava markasına ait yirmi iki santim ebatındaki döküm tencerenin fiyatı yüz kırk dokuz T L. Sinbo marka dört yüz milim French Press'in fiyatı yirmi beş T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Pilli mini boydaki mikserin fiyatı yirmi T L. on ile on dört yaş arası erkek çocuk montlarının fiyatları doksan T L. Pudra bej rengindeki hamam setinin fiyatı yetmiş T L. Erkek çocuklar için geyik figürlü kazakların fiyatları elli T L. Kız çocuklar için yılbaşı temalı kazaklar da var, ürünlerin fiyatları elli T L. on ile on dört yaş arası kız çocuk uzun parkaların fiyatları doksan T L. Farklı renk seçenekleriyle çift kişilik pamuklu battaniyelerin fiyatları yüz on T L. Farklı desen seçenekleriyle dekoratif yastık kırlent kılıflarının fiyatları ise yirmi beş T L. Öncelikle video izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki hafta aktörün videosunda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.